Bir hastane odasındasınız. Yaşlı bir adam yatakta, etrafında doktorlar ve bilim insanları var. Adamın yüzünde bir gülümseme. Çünkü birazdan tarihte ilk kez bir insanın bilinci tamamen yeni bir bedene aktarılacak. Yan odada genç ve sağlıklı bir beden bekliyor. Beyni tamamen boş. Tıpkı sıfırdan açılmış bir bilgisayar gibi. Son kontroller yapılıyor. Makineler çalışmaya başlıyor. Beyin dalgaları haritalanıyor ve aktarım başlıyor. Bir anlık karanlık, sonra gözler açılıyor. Ama bu gözler artık yaşlı adama ait değil. O şimdi yeni bedeninde uyanıyor. Önce ellerine bakıyor, sonra ayağa kalkıyor. Doktorlar nefeslerini tutmuş izliyor. "Nasıl hissediyorsunuz?" diye soruyor biri. Adam derin bir nefes alıyor ve gülümsüyor. "Aynı ben ama yeni bir bedende." Peki gerçekten aynı kişi mi? Ya da sadece onun anılarını taşıyan bir kopya mı? Bilinç transferi teorisi işte tam da bu soruları gündeme getiriyor. Eğer zihnimiz bir bilgisayara, başka bir bedene ya da yapay bir sisteme yüklenirse bu gerçekten biz olur muyuz? Yoksa bir yanılsamanın içinde mi kayboluruz? Bilim insanları bu sorulara cevap ararken belki de gelecekte bedenlerimiz sadece bir kabuk olacak. Belki ölümsüzlüğün sırrı burada yatıyor veya belki de insan zihni doğduğu bedenden ayrılmayacak kadar özel bir şey. Şimdilik sadece hayal edebiliriz ama kim bilir, belki de bir gün bu senaryo gerçeğe dönüşecek.